Merhaba değerli dostlar. Ders Dünyası nokta net olarak düzenlemiş olduğumuz Cumartesi derslerinden yeni bir dersteyiz. Bugün Üstad Bediüzzaman Said Nursi'nin Risale-i Nur Külliyatından Sözler isimli eserinden yirmi birinci sözün birinci makamından beşinci ikazı okuyacağız. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi bu beşinci ikaz biraz uzun olduğu için e, ben sadece hızlıca bu e, kelimelerin anlamını vereceğim. Çok uzun açıklamalarda bulunmayacağım. Siz isterseniz e risale nokta com'a girerek buradan kelimelerin altına girerek her birinin kelimelerin altındaki anlama bakarak ya da aşağıda sözlük var. Bu sözlüğe bakarak daha derin okumalar yapabilirsiniz. Çok uzun olmaması için dersin videonun. Onun için hızlıca bir şekilde sadece kelimelerin anlamını verip geçeceğim ben. Ey dünya perest, dünyaya tutkun nefsim! Acaba ibadetteki füturun, usancın ve namazdaki kusurun, meşagili dünyeviyenin, dünya meşguliyetlerinin kesretinden yani çokluğundan mıdır? Veyahut derdi maişetin, geçim derdinin meşgalesiyle, meşguliyetleriyle, işleriyle vakit bulamadığından mıdır? Acaba sırf dünya için mi yaratılmışsın ki bütün vaktini ona sarf ediyorsun, ona harcıyorsun? Sen istidat cihetiyle, yetenek, kabiliyet yönüyle bütün hayvanatın, bütün hayvanların fevkinde olduğunu, onların üstünde olduğunu ve hayatı dünyeviyenin yani dünya hayatının levazımatını, gerekli şeylerini tedarikte yani onları elde etmede iktidar cihetiyle yani kuvvet, güç yönüyle bir serçe kuşuna yetişemediğini biliyorsun. Serçe kuşuyla ilgili daha detaylı aç-, e, incelemeler, araştırmalar yapabilirsiniz internette. Bir insan demek ki ona yetişemiyor. Bundan neden anlamıyorsun ki vazifeyi asliyen asıl görevin hayvan gibi çabalamak değil. Belki hakiki, gerçek, doğru bir insan gibi hakiki, gerçek bir hayatı daime için, devamlı olan bir hayat için sahi etmektir, yani çalışmaktır. Sadece bu dünya için değil, gerçek, kalıcı bir dünya için çalışmaktır asıl vazifemiz.
Bununla beraber, beraber, bununla beraber meşagili dünyeviye dediğin, dünya meşguliyetleri, uğraşları dediğin, çoğu sana ait olmayan ve fuzuli yani lüzumsuz bir surette karıştığın ve karıştırdığın mala yani, yani anlamsız, faydasız meşgalelerdir, meşguliyetlerdir, işlerdir. Yani vakit geçirmek için yapılan, uydurulan şeylerdir birçoğu. En elzemini bırakıp, en gerekli olan, en çok lazım olanı bırakıp, güya binler sene ömrün var gibi en lüzumsuz malumatla, en gereksiz bilgilerle vakit geçiriyorsun. Mesela Zülal'in etrafındaki yani Satürn gezegeninin etrafındaki halkaların keyfiyeti nasıldır, nitelikleri, özellikleri nasıldır? Ve Amerika tavukları ne kadardır gibi kıymetsiz şeylerle kıymetdar vaktini geçiriyorsun. Çok kıymetli olan, değerli olan vaktini geçiriyorsun. Güya, güya kozmografya yani gökbilimi, astronomi ilminden ve istatistik fenninden yani istatik, istatistikçi fenninden yani istatistik biliminden bir kemal alıyorsun. Yani bir e, mükemmellik, bir o bilimle uğraşırsın, sanki o bilimle ilgili bir e, mükemmellik alıyorsun. Burada tabii yanlış anlaşılmasın. E, tabii ki e, Zülal'in etrafındaki Satürn gezegenindeki halkaların keyfiyetini kozmografya ile ilgilenenler zaten bunu araştıracak. Zaten onların görevi o. Bilim alanında çalışanların zaten görevi bu. Bu alanla ilgili gökbilimde çalışanların. Ya da istatistikçi olarak çalışanların görevi zaten Amerika'da ne kadar tavuk var, Türkiye'de ne kadar var, Amerika'da ne kadar var. Bunun istatistiğini tutmak onların görevi. Ama e, köydeki bir Ahmet Ağa, Mehmet Ağa'nın yani bunlar düşünmesi ya da bir başka ilgi alanına olmayan kişilerin bunlarla vakit geçirmesi gereksiz bir şey yani. Onun için hani e, güya e, bu ilimden bir şey alacaksın ya da istatistiklerden bir mükemmellik arıyorsun. Yani bizi ilgilendirmeyen şeylerle ne yapmamak gerekiyor? Vakit geçirmemek gerekiyor. Yani bununla uğraşıp namaz kılamıyorum diyorsan biraz saçmalık olur yani. Ya ben işte e, astronomi ilmiyle uğraştım, onun için namaz kılamadım. E sen ne, ne iş yapardın? Ben işte resim öğretmeniydim. Öğrenciydim. Es, esnaftım. E, işçiydim. E, seninle ne ilgisi var yani bu konunun? Ya da ben Amerika'daki tavukların miktarı ne kadardı, onunla uğraştığım için namaz kılamadım. Yani biraz <laughs> biraz bu mazeret biraz saçma geliyor yani. Eğer de sen <clears throat> beni namazdan ve ibadetten alıkoyan, fütur veren, yani usanç veren öyle lüzumsuz şeyler değil. Belki derdi maişetin yani geçim derdinin zaruri işleridir. Öyleyse ben de sana derim ki, eğer yüz kuruş bir gündelikle çalışsan, sonra biri gelse dese ki gel on dakika kadar şurayı kaz, yüz lira kıymetinde bir pırlanta ve bir zümrüt bulacaksın. Sen ona yok gelmem, çünkü on kuruş gündeliğimden kesilecek, nafakam yani geçim için gerekli olan şeyler azalacak desen, ne kadar divanece, akılsızca, delice bir bahane olduğunu elbette bilirsin.
Aynen onun gibi sen şu bağında nafakan için işliyorsun. Yani geçim için gerekli olan şeyler için çalışıyorsun, işliyorsun bağını, bahçeni veya tarlanı ya da işte bir işe gidiyorsun. Neyse, hayatta ne iş yapıyorsak yani. Buradaki mesele bağda çalışan birisiyle yapılan bir sohbette, bir dersten geçtiği için. Eğer farz namazını terk etsen bütün sayin, yani çalışmaların semeresi, o ürünü yalnız dünyevi, yani dünyaya ait ve ehemmiyetsiz ve bereketsiz bir nafakaya, sadece o geçim için olan gerekli şeye münhasır kalır. Yani sadece sadece onunla sınırlı kalır. <clears throat> Eğer sen istirahat ve teneffüs vaktini, yani dinlenme saatlerini, özellikle çalışanlar bilir, işçiler ya da memurlar, istirahat saati var, öğle saati var değil mi? Çay saati var, aralar var. İstirahat ve teneffüs vaktini ya da okuldaysanız teneffüsler oluyor bazen, işte uzun teneffüsler oluyor. İstirahat ve teneffüs vaktini ruhun hayatına, kalbin teneffüsüne medar olan, yani sebep olan, vesile olan namaza sarf etsen, ona harcasan, o sadece teneffüs vaktini harcasan, istirahat vaktini harcasan, o vakit bereketli nafakayı dünyeviye, yani dünyaya hayatına geçirmek için lüzumlu olan şeyler ile beraber senin nafakayı uhreviyene, yani ahiret hayatında geçirmek için lüzumlu olan şeylere ve zad-ı ahiretine, ahiret azığına ehemmiyetli bir menba olan, kaynak olan iki madeni maneviye bulursun. Manevi kaynak bulursun. Yani ne iş yaparsak yapalım, yaptığımız işle beraber e, namazımızı da kılarsak, yani pilot olabiliriz, işçi olabiliriz, doktor olabiliriz, öğretmen olabiliriz, esnaf olabiliriz, öğrenci olabiliriz, ne iş yapıyorsak. O yaptığımız işle beraber namazımızı kıldığımız zaman bağımızda çalışırız, tarlada çalışabiliriz. O zaman nafakayı dünyevi, dünya, dünya hayatını geçirmek için lazım olan şeylerle beraber senin nafakayı uhreviyene, ahiret hayatına geçirmek için lüzumlu olan şeylere ve zat-ı ahiretine, yani ahiret azığına ehemmiyetli bir menba olan, ehemmiyetli bir kaynak olan iki madeni manevi, manevi kaynak bulursun. Şimdi ondan söyleyecek üstad. Birinci maden, bütün bağındaki haşiye, bu makam bir bağda bir zata bir derstir ki bu tarzda beyan edilmiş. Yani şunu düşünelim. Burada bağ örneği var. Siz kendi hayatınızda ne iş yapıyorsanız, öğrenciyseniz, ders çalışıyorsanız yaptığınız, çalıştığınız, öğrendiğiniz bilgiler. Öğretmenseniz öğrettiğiniz bilgiler. Doktorsanız hastalarınıza yapmış olduğunuz muameleler. Her neyse, ne işçiyseniz, esnafsanız, artık ne iş yapıyorsanız. Devlet e, idaresindeyseniz, memursanız, devleti idare ediyorsanız, politikacıysanız, siyasetçiyseniz, devlet reisiyseniz, başkansanız, her neyse işte yani. E, bu önemli yani. Yaptığınız işle beraber namaz kılmak. İkisi beraber olacak yani. O zaman ne oluyor? İki tane maden buluyoruz. İşte o, o madenler bunlar. <clears throat> Siz de kendinizi yaptığınız işte oradan buraya yorumlayabilirsiniz. Bütün bağındaki yetiştirdiğin çiçekli olsun, meyveli olsun, her nebatın, her bitkinin, her ağacın tesbihatından, Allah'ı öven ve kusursuz, kusurdan yüce tutan sözlerinden, o tesbihatından, Subhanallah demesinden güzel bir niyetle bir hisse alıyorsun. Birinci maden bu. Oradan da senin bir hissen oluyor. İkinci maden, hem bu bağdan çıkan mahsulattan, ürünlerden kim yese, hayvan olsun, insan olsun, inek olsun, sinek olsun, müşteri olsun, hırsız olsun, sana bir sadaka hükmüne geçer. Fakat o şartla ki sen Rezzak-ı hakiki namına, gerçek rızık verici olan Allah adına, namına ve izni dairesinde tasarruf etsen, kullansan ve onun malını onun mahlukatına, onun yaratılmışlarına, yarattığı varlıklara veren bir tevziyat, yani dağıtım memuru nazarıyla, o bakış açısıyla kendine baksan, o zaman oradan bir sadaka hükmünde sevap kazanırsın. Öbür türlü bir anlamı yok. İşte bak, namazı terk eden ne kadar büyük bir hasaret eder, büyük bir ziyana uğrar. Ne, ne kadar büyük iş yaparsa yapsın, namaz kılmıyorsa birçok şey zayi olur. Ne kadar ehemmiyetli bir serveti kaybeder ve saye çalışmaya pek büyük bir şevk veren, şiddetli arzu ve istek veren ve amelde, yani iş ve fiilde büyük bir kuvve-i maneviye temin eden, manevi bir güç elde veren, temin eden o iki neticeden, yani yukarıda saydığımız iki neticeden ve o iki madenden, o iki madenden yani dünya, dünyevi derdi maişet e, neticesi ve ahiret e, azığı meselesinden ve iki yukarıda geçen iki madenden o hisse alma ve sadaka hükmüne geçmesi madeninden mahrum kalır, iflas eder. Yani onu elinden kaçırır ve iflas eder. Yani beş parasız kalır. Hiçbir kıymeti kalmaz. Yani dünyada çalıştın çalıştın boşa gider yani. Hatta ihtiyarlandıkça bahçecilikten usanır. Yani ne iş yapıyorsa ondan da usanır. Fütur gelir, usanç gelir. Neme lazım der. Ben zaten dünyadan gidiyorum. Bu kadar zahmeti niçin çekeceğim diyecek. Kendini tembelliğe atacak. Fakat evvelki adam der, daha ziyade, daha çok, daha fazla ibadetle beraber, yani namaz, oruç ve diğer ibadetlerle beraber sahi helale çalışacağım. Helal kazanca çalışacağım. Yani helal kazanmaya çalışacağım. Yani burada önemli. Her ne iş yapıyorsak yapalım. Özellikle devlet dairesinde çalışan memurlar için, özellikle parayla uğraşanlar ya da böyle şey noktalar olan, rüşvettir vesaire. Yani o paranın şeyi yüzünden e, ahiret hayatını berbat etmemek gerekiyor. Helal yoldan kazanmak gerekiyor. Rüşvettir, yolsuzluktur vesairedir gibi şeylerle Uğraşmamak gerekiyor. Aksi halde kazanıyorum derken kaybedersin. Velev ki namaz da kılsan, velev ki ibadet de yapsan e, senin kaybetmene sebep olabilir. Dolayısıyla birinci şart helal çalışmak, helal kazanmak. İkinci şart namazını kılmak ya da ibadetini yapmak. Her ne, hangi ibadetler varsa. Demek ki evvelki adam der, daha ziyade, daha çok ibadetle beraber sahi helale, helal kazanca çalışacağım. Ta kabrime daha ziyade, daha çok, daha fazla ışık göndereceğim. Ahiretime daha ziyade, daha fazla zahire, azık tedarik edeceğim, elde edeceğim. Elhasıl, yani kısaca özetle, ey nefis, bil ki dünkü gün senin elinden çıktı. Şu anda hepimizin elinden çıktı. Yok yani, dün yok artık. Yarın ise senin elinde senet yok ki ona maliksin. Ona sahip olacaksın. Yani kimsenin bir garantisi yok. Şu anda bu dersi okuyanın da, bu dersi dinleyenlerin de yarın ne olacağını hiç kimse bilmez. Öyle bir senedimiz yok. Öyleyse hakiki yani gerçek ömrünü bulunduğun gün bil, la akal en az günün bir saatini, la akal dedi en az dediği farz namazlar. Yani abdestle beraber dördüncü söze geçiyor. Abdestle beraber farz namaza bir saat yeterli geliyor. En az yani en az minimumu bu yani. Diğer sünnetler falan da kılınacak. O da daha da katmerlendiriyor. Yani en az la akal en az günün bir saatini, yirmi dört saatin bir saatini ihtiyat akçesi, tedarik akçesi, yedek akçe gibi, yani yedek para, kenara para bırakmak, biriktirmek gibi ileride lazım olacak diye hakiki gerçek istikbal için, gerçek gelecek için teşkil olunan, oluşturulan bir sandukçayı uhreviyeye, ahiret sandığına olan, gelecekle ilgili oluşturulan ahiret sandığı olan bir mescide veya bir seccade, bir seccadeye, yani oraya para bırakma değil, orada namaz kıl yani. Ya bir mescitte, ya bir seccadede, ya bir yerde, ya evde, ya bağda, ya neredeysen, iş yerinde, şurada, burada, her neredeysen vakit girdiğinde namazını kıl. Dolayısıyla her namazın bir ihtiyat akçesi gibi ne olacak? Oraya birikecek ahiret için. Hem bil ki her yeni gün sana hem herkese bir yeni alemin kapısıdır. Eğer namaz kılmazsan, şimdi yeni bir alem her gün doğuyor, yeni bir alem, işte bugün de şu anda sabah namazı vakti. Her e, yeni bir gün yeni bir alemin kapısı. E, hem bir bana hem size hem herkese. Eğer namaz kılmazsan, yeni gün başladı, namaz kılmazsan senin o günkü alemin zulümatlı, karanlıklı ve perişan bir halde gider. Senin aleyhinde alemi misalde, yani görüntüler aleminde şehadet eder, şahitlik edecek, tanıklık edecek. Bugün namaz kıldı, kılmadı. Böyle yaptı, şöyle yaptı.
Zira herkesin her günde şu alemden bir mahsus alemi var. Çok özel bir alem var. Bir film düşünelim. Baş aktör var, değil mi? O aktörün etrafında dönüyor olaylar. Şimdi her birimiz de kendi hayatımızın baş aktörüyüz ve bizim etrafımızda dönen olayları kameralar kayıt altına alıyor. Melekler kayıt altına alıyor ve hava alemindeki o fotoğraflar, kameralar sürekli üzerimizde bizi çekiyor. Ve gittiğimiz zaman bizim filmimizi orada kendimiz seyredeceğiz. Bizim amel defterimizi sinemada gibi orada göreceğiz. Dolayısıyla herkesin o alemden bir mahsus alem var. Hususi özel bir alem var. Özel bir çekimimiz var yani. Hem o alemin keyfiyeti, onun o alemin niteliği, özelliği o adamın kalbine ve ameline, yaptığı işlere, fiillere tabidir. Ona bağlıdır. Ne yapıyorsa o yansıyacak. Namaz kılarsa namaz, namaz kılmazsa namaz kılmadığı yansıyacak. Nasıl ki aynende, aynada görünen muhteşem bir saray, aynenin, o aynanın rengine bakar. Siyah ise siyah görünür, kırmızı ise kırmızı görünür. Hem onun keyfiyetine, özelliğine, niteliğine bakar. O ayna şişesi, o aynanın şişesi yani camı düzgünse sarayı güzel gösterir. Düzgün değilse çirkin gösterir. En nazik şeyleri kaba gösterdiği misüllü onun gibi sen kalbinle, senin kalbinde bir ayna, kalbin düzgünse düzgün gösterecek, değilse kötü gösterecek. Sen kalbinle, aklınla, amelinle, yaptığın işlerinle, gönlünle, yani niyetinle, her şeyinle kendi en nazik şeyleri kaba gösterdiği misüllü, onun gibi senin kalbinle, aklınla, amelinle, işlerin ve fiillerinle, gönlünle kendi aleminin şeklini değiştirirsin. Ya aleyhinde ya lehinde şehadet ettirebilirsin, şahitlik, tanıklık ettirebilirsin. Eğer namazı kılsan, o namazınla o alemin sani zülcelerine, yani sonsuz haşmet ve yücelik sahibi olan ve her şeyi sanatla yaratan yaratıcısına, Allah'a, ona müteveccih olsan, ona yönelsen, birden sana bakan alemin tenevvür eder. O seninle ilgili olan e, filmde ge- geçen sahneler nurlanır, aydınlanır birden. Adeta namazın bir elektrik lambası ve namaza niyetin onun düğmesine dokunması gibi o alemin zulümatını, karanlıklarını dağıtır ve o hercümerci dünyevideki, o dünyanın karma karışık hallerindeki, karma karışık perişanet içindeki tebeddülat, o değişiklikler ve harekat, o hareketler hikmetli, yani her şeyin belli gayelere göre, göre olarak, yönelik olarak manalı, faydalı, tam yerli yerinde olması gibi bir intizam, yani bir düzenlilik ve manidar, çok anlamlı bir kitabeti kudret, kudret yazması, yaz, yazılar olduğunu gösterir. Yani namaz kıldığı zaman bu her şeyin bir hikmeti olduğunu ne yapar? Bu olaylar, bu yaşanan her şey onu o şekilde senin aleminde gösterir. Her şeyin bir anlamı, bir kıymeti, bir manası vardır.
Allahu nuru semavati vel ard, yani Allah göklerin ve yerin nurudur. Nur suresi otuz beşinci ayeti pür envarından, nurlarla dolu ayetinden bir nuru senin kalbine serper. Senin o günkü alemini o nurun inikasıyla, yansımasıyla ışıklandırır. Senin lehinde nuraniyetiyle, o parlaklığıyla, aydınlığıyla şehadet ettirir, şahitlik ettirir. Sakın deme benim namazım nerede, şu hakikati namaz nerede? Yani gerçek namaz, namazın gerçek mahiyeti, esası nerede? Zira bir hurma çekirdeği bir hurma ağacı gibi kendi ağacını tavsif eder, özelliklerini anlatır. <clears throat> Fark, fark yalnız icmal yani özet ve tafsil, ayrıntılandırma yani kısa anlatılması ya da çok geniş anlatılması ile olduğu gibi o hurma çekirdeği de hurmayı anlatıyor, hurma ağacı da hurmayı anlatıyor. Öyle olduğu gibi senin ve benim gibi bir aminin, bir cahilin velev hissetmese, gerçi hissetmese de namazı büyük bir velinin yani Allah dostu bir zatın namazı gibi şu nurdan bir hissesi var. Yani bir, ondan bir hissesi var. Şu hakikatten, bu gerçeklikten bir sırrı vardır. Velev her ne kadar şuurun yani anlayışın, bakışın, düşüncen taalluk etmese de, bununla ilgilenmese de, bunu anlamasa da. Fakat derecata göre yani derecelere göre inkişaf yani açık, açığa çıkma ve tenevvürü yani nurlanması, aydınlanması ayrıdır, ayrı ayrıdır. Herkesin derecesine göre bu değişir. Nasıl bir hurma çekirdeğinden ta mükemmel bir hurma ağacına kadar ne kadar meratip bulunur, mertebeler var. Öyle de namazın derecatında, o namazın derecelerinde de derecatında da daha fazla meratip, mertebeler bulunabilir. Yani hurma ağacından, çekirdekten ağaca kadar ne kadar çok derece varsa onun gibi namazda da bu kadar derece olabilir. Fakat bütün o meratipte, o mertebelerde o hakikat-ı nuraniyetin, o nurani hakikatin, parlak hakikatin esası bulunur. Allahümme salli ve sellim ala men gâle es-salatu imadü'd-din ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allah'ım namaz dinin direğidir buyuran zata ve bütün al ve ashabına salat ve selamet. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi Rabbil alemin. Ya Rabbi seni her türlü kusurdan tenzih ederiz. Senin bize öğrettiğinden başka bizim hiçbir bilgimiz yoktur. Sen her şeyi hakkıyla bilir, her işi hikmetle yaparsın. Ve bizim en son duamız alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsundur. Her türlü hamd, övgü, şükür ve minnet her kimden gelmiş ve her kime gitmişse aslında sadece ve sadece alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin.